Şunları var ya hemen yakacağım. Tam şunu özel.
Alayım o zaman.
Öyle bir şey yok. Yakacağım dediysek. Yalnız ben zafiyet geçiriyorum. Kahve yapacağım, içer misin?
Yani 2,5 porsiyonu ben indirdim.
20 yıldır yemiyorum ben. 2 de yerim, 5 de yerim.
Vallahi Köfteciler Federasyonu var ya, seni tekrar kazandırdığım için bana plaket verecek. Hadi eyvallah.
Dursana. Ne? Öyle.
Sen arayınca bizim şarkımız çalıyor biliyor musun?
Ondan mı hemen açmıyorsun?
Ne yapsak? İş çıkışı mı görüşsek ha?
Neden?
Sana söyleyeceklerim var.
Ha. Yok ya. Sen işe gel.
Niye? Ne oldu ya? Eskişehir'den kızım mı geldi?
Evet.
O zaman işler değişir. Anası bekler tabii.
Bekler.
Ne oldu? Ne söyleyeceğimi sormadım. Bana bak. Senin sesinde bir tuhaflık var. Gelmeden o güzel yüzünü güldüreyim mi senin?
Yüksel.
Ben bu yüksel tonunu biliyorum. Sen sıkma canını bir şeye. Birazdan geliyorum. Ha bak, <laughs> dayanamayacağım. Önceden bir ipucu vereyim mi sana? Emeklilik yaklaşıyor. Diyorum ki Erdek'te bir krediye mi girsem diyorum ha? Ya. Öyle nutkun tutulur tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.